Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yakın temasta yapılması gereken en önemli taktiklerden bahsedeceğim. Arkadaşlar isterseniz hemen videoya geçelim. Yakın temastaki en önemli taktiklerden birisi joystick'inizdir. Eğer joystick'iniz kötüyse rakiplerden 1-0 geridesiniz demektir. Bunun için kanalımda bir tane joystick videosu var. Onu kanalımdaki o videoyu izlerseniz joystick ile ilgili tüm taktikleri öğrenmiş olacaksınızdır. Joystick'inizi de geliştirmiş olacaksınızdır. İsterseniz hemen ayarlara geçelim. Ayarlardaki çoğu şey yakın temasınızı etkiler. Yani şu eğilirken kamera dönüşü ve nişan alırken kamera dönüşü ve daha pek çok şey var burada da. Hepsine değineceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta şu nişan alırken kamera dönüşü ve eğilirken kamera dönüşünden başlayalım. Mesela arkadaşlar duvar arkasındasınız. Adam şuradan geliyor. Peek attınız şöyle hemen. Tamam mı? Ama mesela peek attığım parmağımı oynattığım zaman ekran da hareket ediyor. Bu da ister istemez eğimimizin kaymasına sebep oluyor. Bunu kapatırsak eğer gördüğünüz gibi ne yaparsam yapayım ekran hareket etmiyor. Onun yerine sadece joystick ile hareket ediyor parmak ekran. Şu nişan alırken kamera dönüşü de aynı şekilde. Açık mesela şu anda. Dürbünü açıyoruz arkadaşlar. Hassasiyetini yükselteyim ama şimdi. Parmağımı oynattığım zaman gördüğünüz gibi dürbün de hareket ediyor. Bu da eğiminizin kaymasına sebep olur. O yüzden bunu da kapatacaksınız. Mesela şu an sadece joystick ile hareket ediyor. Hemen hassasiyetimi tekrar düzelteyim bir. Arkadaşlar gelişmiş kontrollerde mesela nişan yardımı falan bunları kapatırsanız hesap olasılığınız daha da artar. Bunun sebebi ise nişan yardımı açıkken arkadaşlar ateş ediyorsanız eğer nişan yardımı adamın gövdesine götürür mermileri. Eğer eğiminize de güveniyorsanız bunu kapatırsanız çok daha rahat HS atarsınız. Arkadaşlar bir diğer olay ise jiroskop. Eğer jiroskopunuz kapalıysa yakın temasta çok da bir şey yapamazsınız yani açıkçası. Yani jiroskop olmazsa olmaz. Yakın temasınız bayağı kötü olur. Jiroskopu alıştıktan sonra zaten görmüş olursunuz yakın temasta ne kadar fazla geliştiğinizi. Jiroskop kullanmayanlar için de isterseniz bir video çekebilirim. Şu anda bu videoda jiroskoptan çok da bir bahsetmeyeceğim. İsterseniz yorumlarda belirtin. Paylaşırım, onu da bir videosunu çekerim jiroskopla ilgili bilgilerle. Arkadaşlar butonları özelleştir yerinden şu gördüğünüz planlar da yakın temasta işinize yani mesela ben 3'te kullanıyorum. Bunu gidip de 2'de kullanıyor olursanız mesela ben parmağımı hareket ettirdiğim zaman gördüğünüz gibi bu ateş etme şeyi de hareket ediyor. Bu eskiden şeydi mesela parmağımız hareket ediyordu aynı şekilde. Ama ekranı daha sert bastığımız zaman karakter ateş ediyordu. Onu kaldırdılar.
Ama yani kullanılmaz. Bir de şu, mesela joystick gördüğünüz gibi en yukarıda. Ama ona rağmen en aşağıda parmağımı hareket ettirmeme rağmen karakter hareket ediyor gördüğünüz gibi. Ben 3'te kullanıyorum. Çoğu kişi de 3'te kullanıyordur. Arkadaşlar, yakın temasta açılarınız da önemli mesela. Adam şuradan geliyor mesela. Şöyle gidip böyle çıkarsanız adam sizi vurur. Onun yerine şöyle geriye çıkacaksınız. Küçük pikler atarsanız adam sizi görmeyecek neredeyse. Hemen şöyle çıkıp vurup geri gireceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.